Evet, bir Ocak iki bin on altı e, soru cevap videolarını çekmeye devam ediyorum. E, bir adet soru YouTube'da e, gelmiş, e, videomuzun altında yorum olarak gelmiş. Disiplinler arası yüksek lisans için e, sormuşlar. E, Serhat Serter. E, bilgisayar mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. İleride e, e, sosyoloji, antropoloji veya son-, sosyal antropolojiden, e, yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Sizce bilgisayar mühendisliği ve bu bölümler arasındaki ilişki nasıldır? Bu şekilde yüksek lisans yapmak mantıklı mıdır diye sormuşlar. E, şimdi şöyle, e, <laughs> bir defa şunu söyleyelim, tabii ki farklı bir disiplin. Yani aynı şey değil. E, bu ikisi arasında fark var. E, ikisinin e, yaklaşımları, e, problem çözme teknikleri, kullandıkları araçlar ve neticesinde de, e, çıktıları arasında farklar var. E, ben şunu söyleyebilirim. E, kendim, e, sosyal bilimlere, e, uzun süre ilgi duydum. Hala daha duyuyorum. E, ve, e, mühendisliğin dışında sosyal bilimlere ilgi duymanın çok değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada iki tane soru var size sorulması gereken. Birincisi, böyle bir şey düşünüyorsanız, antropoloji, işte sosyal antropoloji vesaire düşünüyorsanız niye bilgisayar mühendisliği okuyorsunuz? İkincisi, bilgisayar mühendisliği okuyorsanız niye buralara devam etmeyi düşünüyorsunuz? Buradaki en mantıklı benim bulabildiğim cevap ve benim kendi hayatımdaki olan şey de şuydu. İki alanı birden, iki disiplini birden içeren insan sayısının çok az olması ve bu alanda insanlara da ihtiyaç duyulması. Ama şunu görün, şunu söyleyeyim. İki böyle alanlar arasındaki fark açıldıkça bu alanlar arasındaki insanlar arasındaki fark da açılıyor. Algı, anlama, şakalar, espriler, oturup kalkma, bütün bunlar arasında fark olmaya başlıyor. Şimdi sizin, e, ben şunu mesela söyleyeyim açıkça, ben, ben sosyolojiye yakın bir bölümde bir yüksek lisans daha yaptım. İkinci bir yüksek lisansı yaptım. Orada, e, hani mühendisliğin ne kadar kötü bir şey olduğu, mühendislik fetişizminden, e, mühendislerin, e, arrogance yani, e, kibirinden vesairesinden bahsedilen yazılar okuyup bunlarla ilgili tartışmalarda, e, taraf oldum. E, ve o tarafı da dinleyip anlamak gibi bir, e, işin içine girdim. E, bunu sevmeyebilirsiniz. Bu hoşunuza gitmeyebilir. Bununla birlikte öteki tarafı da, yani sosyal bilimleri de çok değerli görmeyen, e, çok değerli mühendislik mezunu insanlar var. E, bu bir tartışma, bunun tarafları var. E, ve bu tartışmalar, bu fikir düzeyinde olan tartışmalar uygulamaya da geçiyor. Uygulamada da bunun etkilerini görüyoruz. E, yani o, orada kariyer olarak ilerlerken de önünüze engel olarak çıkabilir. Oradaki insanlarla konuşurken de iletişim anlamında da problem oluşturabilir. Ama şunu her zaman söylemeye çalışıyorum ben. Benim için en doğru şeylerden birisi şudur. Bakın, bu iş böyle bir e, yuvarlak bir iş gibi. Dünya gibi yuvarlak. Siz kazmaya başlıyorsunuz. İşte bilgisayar bilimleri ile ilgili bir alandan başlayarak kazmaya başladınız, derinleşiyorsunuz. Başka biri konservatuvardan başlıyor kazmaya. Başka birisi güzel sanatlardan başlıyor. Başka birisi matematikten, başka birisi fizikten. Bu insanlar E, derinleştikçe, daha fazla kazdıkça artık disiplinlerin çok bir anlamı kalmıyor. E, nereden başladığınızın bir önemi kalmıyor. Ulaştığınız nokta, ulaştığınız nokta diğerlerinden çok farklı olmuyor. E, bütün mesele ne kadar derine inmiş insanlarla beraber olacağınız, ne kadar derin e, olacağınız veya ne kadar e, sığ insanlarla birlikte olacağınız. Şayet yeterince derin insanlarla birlikteyseniz o insanların hangi disiplinden olduğu sizin için bir şey ifade etmeme, etmez yani etmiyor. E, bunu söyleyeyim. Şimdi e, antropoloji ve sosyal antropolojiye devam konusunda da şunu söyleyeyim. Ben bir dönem antropoloji bölümünde de ders anlattım. Antropoloji dersi anlatmadım tabii. Ben e, onlara S P S S, e, istatistik yöntemleri vesaire ile ilgili e, birkaç ders vermiştim. Bir de e, başka bir üniversitede de e, bilgisayara giriş mahiyetinde bir ders verdim. O zaman daha doktoram da yoktu. E, gençtim. E, üniversitedeki pozisyonları değerlendirmeye çalışıyordum. E, şunu söyleyeyim. E, antropoloji bölümleri önemli bölümlerden birisidir. E, insan üzerine yapılan araştırmalar her zaman önemlidir. Bu iki binlerin ortalarında, yani iki bin iki bin on e, aralarında, ortalarında, iki bin beşlerde, iki bin altılarda çok fazla sosyal bilimlere yatırım yapıldı. Ve bilişim dünyasıyla bu sosyal bilimler birleştiler. Düşünün, matematikten gelen, applied science'dan gelen bir bilimle sosyolojiden, sosyal bilimlerden gelen ve bunun altında felsefe olan bir bilim birleşti. E, şimdi bu çok şaşırılacak bir şey değil belki. Çünkü ikisi de neticede felsefeden geliyor. Yani bilgisayar bilimleri de felsefeden gelen bir bilimdir. Ee, insanın ürettiği bir bilimdir. En temelinde baktığınızda çok tartışılacak bir şey değil. Aynı damardan gelen, aynı damardan beslenen şeyler. Ama e, birisi e, şimdi bilim felsefesine çok girmiyorum. Birisi ispatlanabilir pozitivist ve e, başka bir e, akımdan besleniyor. Diğeri e, başka bir akımdan, enstrümanlar farklı. Birisi quantitative çalışıyor, sayısal, e, e, kantitatif diye Türkçe'ye çeviriyor bazıları. Bazı, bir tanesi e, qualitative çalışıyor ama neticede e, şunu gördük. Sosyal bilimlerle e, matematik ne kadar fazla birleşirse o kadar güçlü oluyorlar. Sosyal bilimlerin gücü orada ortaya çıkıyor. Şimdi buna da şeyler var. E, söylediğim her cümle aslında arkada başka tartışmaları da olan şeyler. Benim kişisel yorumlarım bunlar bu arada. E, mesela şunu da söyleyebilirsiniz. Mesela e, birisi de çıkmıştır. E, demiştir ki sayısal yöntemler, sayısal metotlar e, doğa bilimlerinde, fizikte, kimyada uygulanabilirken sosyal bilimlerde hiçbir zaman başarı getirmez, uygulanamazdır. Uygulanması da hatta tehlikelidir demiş insanlar da vardır. Çok saygın insanlar bunlar bu arada. E, bu da bir görüştür. E, bu sizin kişisel vereceğiniz bir görüş. Şimdi siz bilgisayar mühendisliği okuyorsunuz. Çok güzel, iyi bir şey yapıyorsunuz. İyi bir bölüm okuyorsunuz. Gerçekten insanın olgunlaşması açısından çok faydası olan bir e, bilimdir ve hatta şunu da söyleyebilirim. Böyle felsefe, sonrasında mantık, sonrasında matematik ve matematikten sonra da uygulamalı bilime geçmiş en başarılı disiplindir bilgisayar bilimleri.
Bu, bu kadar başarılı olmuş başka hiçbir şey sayamazsınız. Felsefeden gelmiş, e, bu kadar e, insanlarla hayatına girmiş. İşte bakın sonuçta önümüzde hepimizin bilgisayar var, cebimizde telefon var, orada yazılım var, burada yazılım var. Hepimizin hayatına girmiş bir disiplin. Bunu zannediyorum kimse itiraz etmez. Çok başarılı olmuştur. E, ve bu başarıyı başka alanlara da taşımak, ki bunların en e, önde gelenlerini görüyoruz, işte sosyal ağlar, değil mi? Pazarlama, pazarlamanın e, netice paraya dönen, uygulamaya dönen kısımlarını görüyoruz. Bu alanlarda e, birleşmesi çok daha büyük güçler doğuracaktır ki bunu da harıl harıl yapıyorlar. Yani şu an pazarlamayla, sosyal ağlarla bilgisayar bilimleri tamamen entegre olmuş durumda. Şu an iyi bir pazarlama firmasına gidin, dünya çapındaki bir pazarlama dünyasına gidin, mutlaka sosyal ağlar üzerinden bir pazarlama paketi var. E, mutlaka alt tarafında bir bilişim teknolojisi çalışıyor. Dolayısıyla bu dünya böyle genişliyor. Siz de burada e, bir bilimden, bilgisayar biliminden başka bir bilime, antropolojiye geçiyorsunuz. Bu zor bir şeydir. Farklı disipline geçmektir ve hala daha uygulamaya geçmiyorsunuz. Hala daha e, bilim kısmında kalıyorsunuz işin. Bu daha da zor bir şeydir. E, saygı duyarım, e, takdir ederim. İnşallah başarılı olursunuz. Böyle insanlara çok ihtiyacımız var. Yani ben bunu e, üniversitede okurken, lisanstayken hep duyuyordum. Biz de söylüyorduk. Yani böyle Türkiye'de bilişim sektöründe çalışan çok insan var. İşte tekstil sektöründe de çok çalışan insan var ama hem bilişim hem tekstilde çalışan az insan var. Esas gerekli olan, ihtiyaç duyduğumuz insanlar da bu iki alanda çalışan insanlar diyorduk. Bu hala böyle değişmedi. Evet, biz e, şunu istiyoruz, her zaman ihtiyacımız olan Türkiye olarak dünyanın parasını ödeyip yurt dışından danışman getirdiğimiz konular bunlar. E, bir alanda, en az bir alanda çok uzmanlaşmış bir kişi yok. E, bu, burada mesela Türkiye'de işsizlik var deniliyor ya, bu vasıfsız iş, işçi için işsizlik var. Vasıflı işçi için de iş yok. E, şey pardon, e, şey yok, işçi yok. E, adam bulamıyoruz. Yani evet, bak şu konuda uzman bir kişi. Ben şimdi size on tane mesela meslek sayabilirim. Ben de kendim de mesela büyük veriyle ilgili, e, data science ile ilgili videolar çekmeye çalışıyorum. Bir sürü insan geliyor. Bu konuda uzman adam var mı? Bunu bilen adam var mı diye adam arıyorlar. Bulamıyorlar. Yurt dışından adam getiriyorlar. Çözmeye çalışıyorlar. Böyle çok alan var Türkiye'de. Dolayısıyla yetişmiş uzman adamımızın olmadığı ve buralarda işçi bulunamayan, çalışan bulunamayan, işçi derken çalışan insan bulunamayan e, alanlar da var ve bu alanlarda ciddi ihtiyaç var. Bunun bir ötesinde de ne var derseniz, işte bu birden fazla alanda uzman olan, birden fazla alanın kesişiminde uzman olan insanlara ihtiyaç çok daha fazla. Şöyle bir söz vardır. Üniversiteye başladığınızda en favori olan on meslek, yirmi mesleği çıkartın. Yani bak bugün günümüzde şu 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 meslekler çok favori. Şöyle. Bu mezun olduğunuzda dört yıl sonra liste tamamen değişmiş olacak. Hatta ismini hiç duymadığınız yeni meslekler oraya her gün ekleniyor. Ve bu yeni çıkan mesleklerde işte bu farklı alanlardan, farklı disiplinlerden gelen, kesişimlerinden gelen, bunların uygulama alanlarından gelen meslekler oluyor genelde. Dolayısıyla özetleyecek olursak yaptığınız iş iyi bir iş. Antropolojiye devam edin, e, sosyal antropolojiye devam edin, e, etnografya çalışın, başka konular çalışın, psikoloji çalışın, herhangi bir konu çalışın. Sosyal bilimler e, çok kıymetli bir alandır.
Ama hazırlıklı olun. Orada da e, bilgisayar bilimlerinde de sığ insanlar var. Bir direnç göreceksinizdir. Direnç olacaktır. Ama şeyinizi e, yitirmeyin. E, bu azminizi, bu motivasyonunuzu yitirmeyin. Uzun vadede ne kadar faydalı bir şey yaptığınızı göreceğiz. E, sizin ömrünüz yetecek mi bilmiyorum. Genelde çünkü böyle e, pure science'de bilimle çalışan insanların yaptığı katkılar genelde öldükten sonra daha iyi anlaşılabiliyor. Daha çok takdir görebiliyor. Hatta yaşarken çok ciddi eleştirilen insanlar sonradan çok büyük isimler haline dönüşebiliyor. Bugün şöyle bir antik Yunan'dan itibaren başlayıp gördüğünüz çok saygın isimler o zamanlar neler yaşamışlar bir dönüp bakmak lazım. Eee Günümüzde bu tabii biraz daha hızlandı artık. İnsanın yaptığı şeylerin değerinin görülmesi ve buna bir değer verilmesi çok daha hızlı olabiliyor. Ama yaptığınız işin ne kadar iyi olduğunu dediğim gibi hemen anlamayacaksınız. Uzun vadeli bir yatırımdır. Bunlar uzun vadeli işlerdir. İnşallah da başarılı olursunuz. Ülke olarak da çok ihtiyacımız var. Bilgisayar bilimlerinden mezun olan insanlar da sosyal bilimlere girebilir. Sosyal mezunlardan, sosyal bilimlerden mezun olan insanlar da bilgisayar bilimlerine gelebilir. Bunun her ne kadar Türkiye'de uygulaması çok az olsa da başarılar diliyorum. Bir video daha hemen şimdi soru cevapla ilgili çekeceğim. Herkese başarılar.